O zaman aktivasyon fonksiyonlarına geçiyoruz. Bu kısım bence önemli. Çünkü şöyle oluyor. Geçen Andrew abimizin de dediği gibi aktivasyon <laughs> fonksiyonları işin boyutunu biraz değiştiren kısımlar. Hem çok hızlandırıyor işi hem de daha iyi sonuç elde etmenize sebep oluyor. Ama biz bugüne kadar sadece sigmoid'i gördük. Bu arada bugün 4 tane göreceğiz. Sadece 4 tane de değil. Hani merak ederseniz, bir proje yaparsanız hani onları da araştırın bence. Diyor ki şu an göreceklerimiz bu sigmoid zaten. Bu tanh, bu relu ve bu da leaky relu. Bunların özelliklerinden bahsedeceğiz. Sigmoid formülü işte 1 bölü 1 artı e üzeri eksi z olan bir şey ve değerleri 0 ile 1 arasına çekiyor. Ve bunu neden kullanıyorduk? 0 mı 1 mi sorusuna, yani evet mi hayır mı sonucunu almamız için en uygun aktivasyon fonksiyonlarından biri bu. Hala da öyle. Yani eğer bir binary classification yapmak istiyorsak yine de son layer'a sigmoid function koymalıyız. Bunun shift edilmiş hali tanh fonksiyonu oluyor. O da onun aralığı 1 ile eksi 1. Bütün değerleri 1 ile eksi 1 arasına sokuyor. Bunda da yine işte çok büyük değer ya da çok küçük değer için 1 veya eksi 1 değerini alıyor. Relu lineer bir fonksiyon. Burada da ama z pozitifse eğimi var ama z negatifse eğimi yok. Bu önemli bir özelliği. Sonra demişler ki eğimi olmayan bir şey aslında bizim işimize gradient descent yaparken gelmez. O yüzden biz de 0.01'lik bir eğim koyalım. Ama hani 0.01 de aslında bize pek faydalı bir şey değil. O yüzden ikisi arasında pek bir fark yok. Ama yine de hani leaky relu denemek için iyi bir şey olabiliyor. Yani deneyince iyi bir sonuç verebiliyor. Burada işlem yaparken sigmoid kullandığımız için sigmoid'in temsil eden şeyi kullanıyorduk. Ama artık hani aktivasyon fonksiyonuna girdiğini çıkan z'mizin söylemek için G kullanıyoruz.
Başka bir sonraki slaytta tam özelliklerinden bahsedeceğim. Burada açıkça daha böyle sade görünüyor. Şimdi tanh'ın videoda da söylüyor. Tanh diyor sigmoid'den iyi. Hani sigmoid sadece ben diyor binary classification yaparken sigmoid kullanırım ama tanh ondan daha iyi. Artık aklıma hep tanh geliyor. Bunun sebebini açıklarken de demiş ki bunun sebebi çünkü ortalamayı sıfıra çektiği için. Ben de bunu düşündüm ve neden <laughs> sıfıra çekmesinin ne alakası olabilir? Hani bu da 0,5 sonuçta, hani çok böyle büyük bir ortalama değil. Bunun için araştırdım ve iki tane sonuç elde ettim. Birincisi diyor ki evet, sıfıra çekmesi iyi çünkü eğer sıfırdan büyük olursa, yani sigmoid gibi olursa bu sefer bütün sonuçlar bütün z'ler pozitif demek. Yani şöyle bütün sonuçlar pozitif demek. O zaman ortalaması o yüzden 0,5 oluyor. O zaman eğer gradient descent yaptığımda ben ya bütün sonuçlarım toplu bir şekilde azalır ya da toplu bir şekilde artar. O yüzden gradient descent'im daha yavaş hareket eder. Ama şeyde öyle değil, tanh'ta öyle değil. Alta girip yani hani negatif değerler de olduğu için A'da sağa sola gitmesi daha kolay. O yüzden sıfır olması ortalamasının bizim için daha iyi diyen bir ekip var. Bir de tabii ki bununla alakası olabilir ama bence asıl sebebi bu değil diyen bir ekip var. O da şey diyor, hani sonuçta tanh'ın bir eğiminin olduğu aralık daha fazla. Yani range'i daha fazla. Bu 0 ile 1 arasında, bu 0 ile eksi 1 arasında ve daha fazla değer için bir eğime sahip. O yüzden hem de diyor işte türevi, derivatifi daha büyük sigmoid'e göre. O yüzden gradient descent'i daha hızlı, daha hızlı öğreniyor diyor bir tarafta. Ben o ikinci tarafa daha yakınım. Ama Andrew Ng'ye de ne diyebilirim ki yani o da öyle diyorsa <laughs> üstad öyledir yani. Ama benim için mantıklı gelen, daha mantıklı gelen ikinci açıklama oldu. Hani direkt derivasyonu bariz bir şekilde tanh'ın daha yüksek. O yüzden daha hızlı öğreniyor. O yüzden tanh daha iyi. Hani bunu söylemek daha kolay ve daha açıklayıcı geliyor. ReLU'da da şey demiş. Eğer ne kullanacağınızı bilmiyorsanız bir hidden unit için, bir dakika. Heh. Eğer hidden unit için ne kullanacağınızı bilmiyorsanız ReLU kullanabilirsiniz demiş. Ben de bunu onaylayan bir sonuç elde etmiştim kendi projemden. Size onu bir göstereceğim. Tabii şu an bunu görmüyorsunuz.
Kendim yaptığım zaman projeyi benimki daha böyle bir her değişkeni denediğim bir süreç oldu. Yani aktivasyon fonksiyonu, optimizer, işte epoch sayısı, node sayısı, layer sayısı, her şeyi böyle tek tek denedim. Binlerce deney olmuş oldu. Burada da şöyle tanh, softmax, ReLU, tanh, sigmoid aktivasyon fonksiyonlarını benim 3 layer'ım vardı. Denedim. Ha, bu output layer'ım bu arada şey tanh. Onu değiştirmedim. Ve gerçekten en iyi sonuç arkadaşlar. ReLU, ReLU. Bir dakika şurada. Ha. ReLU, ReLU, softmax oldu. Softmax de sigmoid'in bir değişik hali. Şimdi ona girmeyeyim. Gerçekten ne kullanacağınızı bilmiyorsanız ReLU kullanınca iyi sonuç elde ediyormuşsunuz. <laughs> Hani ben bunu bu kadar çok deney yaptıktan sonra <laughs> gördüm ama gerçekten öyleymiş. Ve bayağı fark var bu arada diğer sonuçlarla. Geri dönüyorum şeye.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Grafikleri açabilir miyiz? Sigma V, Sigma. Evet. Örneğin buradaki grafikler bizim şey sonunda Y hat'imizi oluşturuyor, değil mi?
Yani şey Z Ha, evet.
Ve Evet, Z'mizi, Y hat'imizi buluyoruz. Ve biz buradan loss function'ı buluyoruz.
Evet.
Oradan cost function'ı buluyoruz. Her bir training example'da. Ve o bizim cost function'ımızdan, hani siz az önce aim'den bahsettiniz ya. Aim'den bahsederken cost function aim'inden bahsettiniz, değil mi? Yoksa bu sigma E ya da R function'larının aim'lerinden bahsetmediniz.
Şöyle aslında. Şimdi biz işlem yaparken derivasyonunu alıyoruz ya, şey back propagation yaparken.
Evet.
Bizde şöyle göstereyim. Bir dakika, onu gösteren bir şey var. Hı. Şöyle mesela sigmoid için şu işlemi yapıyoruz. Bunu sigmoid'in içine koyuyoruz ve A'yı elde ediyoruz ya. Şimdi backpropagation yaparken loss'un önce A, yani sonra bu elde ettiğimiz A Y hat oluyor.
Evet.
Y hat'le de Y'nin arasındaki loss'u buluyorduk. Hatırladınız mı bilmiyorum. Y ile Y ile hat arasındaki farkı bulup ona loss diyorduk işlemi uygulayıp.
Evet.
Ha, onu mesela loss'un önce A'ya göre türevini bulmalıyım. Chain rule'u uygulayabilmek için. Loss'un A'ya göre türevini bulurken A ne? Sigmoid Z. Sigmoid'in türevinin ne olduğunu bilmem lazım ki işlemi yapabileyim. O yüzden türevleri önemli aktivasyon fonksiyonlarının. Yani sigmoid'in, bir dakika, geçen haftadan göstereyim direkt. Evet, türevlerimdeyim. Burada mesela loss'un A'ya göre türevini bulurken ilk şeyi alıyoruz zaten. Şu loss function'ının türevini alıyoruz A'ya göre. Yani Y hat'e göre.
Evet.
Sonra ama işte A'nın, bir dakika. A'nın Z'ye göre türevini bulmamız lazım. A ile Z'nin bağlantısı ne? A sigmoid Z'ye eşit. Yani benim sigmoid'in türevini bilmem gerekiyor ki işlem yapabileyim. O da mesela burada bir A çarpı 1 eksi A'ymış. A çarpı 1 eksi A yani sigmoid'in türevlerini gösteriyor. Yani sigmoid'in slope'larını bilmem gerekiyor ki, slope'larının bana faydası olması gerekiyor ki şu sayının etkisini görebileyim. O yüzden oldu mu şimdi? O yüzden aktivasyon fonksiyonunun türevi bizim için önemli.
Ben bu konuda bir şey sormak istiyorum. Şimdi evet, türevini alıyoruz, gradyan vektörünü alıyoruz aslında çok değişkenli kalkülüse baktığımızda.
Hı hı.
Ama vektörün düşük olmasını aslında learning rate'i yükselterek bir tolere edemez miyiz? Ya da bir manası var mı bu o zaman learning rate'in olmasının?
Bir dakika, bir daha alabilir miyim soruyu? Eş zamanlı zil çaldı.
Yani mesela okay.
Dağıldı çünkü.
Biz türevini alıyoruz fonksiyonun ve bir gradyan vektörü çıkartıyoruz. O adıma göre de işte zaten şeyi düşürmek için ilerliyoruz. Burada aynı zamanda o türevin vektörün türev küçükse vektörün boyu küçük oluyor. O yüzden az ilerleme oluyor ve öğrenmemiz zorlaşıyor ya. Bu konuda learning rate'i yükselterek düşük türevli de olsa çıkmaz mı?
Hı hı. Peki şey olarak
Ben mi çok bilmeden konuşuyorum bilmiyorum.
o zaman şöyle düşünelim. Yok yok. Güzel bir soru. Şey yok sorun. Ama sadece şey düşünebiliriz.
Learning rate bütün şeyler için şöyle güncellerken hatırlıyor musunuz? V eksi learning rate çarpı dv eşittir yeni V'ydi. Şimdi bütün bu değerler için learning rate'i mi değiştirmek mantıklı? Yoksa türev içindeki zaten değiştirdiğimizde yani diğer aktivasyon fonksiyonuyla bize iyi bir sonuç verecek türev kısmını değiştirmek mantıklı. O yüzden yani. Ki onu değiştirmek hepsinin faydasına olmuş oluyor. Şimdi o şey kısımlarını görelim. Türevlerinin ne olduğunu görelim. Zaten sigmoid'in türevinin ne olduğunu biliyoruz. Yani şunun türevini aldığımızda a çarpı 1 eksi a oluyor. Bunda da şöyle düşünebilirsiniz. Direkt bir örnek vererek yapmış. Z'ye 10 diyelim demiş. Z'ye 10 dersek işte 1 bölü e üzeri z'yi yaklaşık 1 bölü sonsuz, o da 0 oluyor. Yani bizim GZ'miz 1 oluyor. Zaten A çarpı 1 eksi A bulmuştuk. Türevimiz de 0 oluyor. Gelelim bakalım Z'miz 10 olduğunda gerçekten türevimiz yaklaşık olarak 0 oluyor. Aynı şeyi eksi 10 için yapmış. Onda da yaklaşık olarak 0 oluyor. Bir de şey için yapmış. Bir Z 0 iken yapmış. Yani şuradaki türevi bulmuş. O da yaklaşık işte 0,25 oluyor. Burada en yani kalıcılığı şu an için önemli olan bunun türevinin A çarpı 1 eksi A olması. Tabii ezberlemenize gerek yok ama hani aklınızda kalırsa ya da bir yere not ederseniz türev işlemleri yaptığımızda neden bu işlemi yaptığınızın sorusunu kolay cevaplarsınız. Tanh için de yine işlem yaptığımızda matematiksel olarak türevine baktığımızda bunun türevinde 1 eksi a kare olduğunu biliyoruz. Orada yani aslında çok bir fark yokmuş gibi geliyor. Çünkü shifted edilmiş hali ama işte range'ini arttırıyor. Burada da 10 ve eksi 10 olduğunda 0 buluyoruz ama burada z 0 olduğunda eğimimiz 1. 1 yani çok daha etkili bir slope'u var. Daha hızlı öğrenmemize neden olur. ReLU ve Leaky ReLU'ya baktığımızda da sıfırdan küçükken z'miz 0 oluyor. Sıfırdan büyükken 1 oluyor. Sıfır noktasında da normalde bükülme olduğu için matematiksel olarak böyle bir şeyin türevinin olmadığını biliyoruz. Ama software'ımız yani kodlama bunu eğer sıfıra eşitse 1 olarak kabul et şeklinde alıyor. Burada da öyle. Leaky ReLU'da da zaten bu ikisinin tek farkı z sıfırdan küçükken bunun eğiminin 0.01 olması.